Merhaba. Ne dedin? Duyamadım. Bu cümleyi son zamanlarda sık sık kuruyor musunuz? Eğer öyleyse yalnız değilsiniz. Bugün milyonlarca insanı etkileyen işitme kaybının ardındaki en yaygın 4 nedeni gelin hep birlikte mercek altına alalım. Şöyle bir anı hayal edin. Kalabalık bir restorandasınız, arkadaşınız bir şey anlatıyor, siz onu duyuyorsunuz ama kelimeler sanki bir çamurun içinde yüzüyor, bir türlü netleşmiyor. İşte bu durum, yani sesleri duyup kelimeleri seçememek, işitme kaybının en yaygın ve en sinir bozucu belirtilerinden biri. Gelin şimdi bu hissin arkasında yatan sebeplere bakalım. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Her işitme kaybı aynı değildir. İki ana kategori var. Birincisi iletim tipi kayıplar. Bunu en basit haliyle tıkalı bir su borusu gibi düşünebilirsiniz. Ses fiziksel bir engel yüzünden içeri giremiyor. İkincisi ise sensörünöral kayıplar. Burada ise sorun boruda değil, sistemin elektrik tesisatında. Yani sesi beyne taşıyan hassas sinirlerde bir hasar var. Bu iki temel ayrım birazdan konuşacağımız dört nedenin de temelini oluşturacak. Ve ilk nedenimizle, yani o meşhur tıkalı boru senaryosunun en klasik örneğiyle başlıyoruz, kulak kiri birikimi. Şimdi, çoğumuzun kir deyip kurtulmaya çalıştığı o şey, yani serümen, aslında vücudumuzun harika bir savunma mekanizması. Kulağımızı tozdan, kirden, böceklerden koruyan doğal bir kalkan. Normalde vücut bunu kendi kendine temizler ve dışarı atar. Peki madem bu kadar iyi bir şey, sorun ne? Sorun, bu akıllı sistem bazen kontrolden çıktığında başlıyor. O koruyucu kalkan sesi geçirmeyen bir duvara dönüşebiliyor. Peki bu mükemmel sistemi en çok ne sabote ediyor dersiniz? Maalesef hepimizin banyosunda bulunan o pamuklu çubuklar. Süreç tam olarak şöyle işliyor. Siz o çubuğu kulağınıza soktuğunuzda kiri dışarı çıkarmak yerine bir piston gibi çalışarak onu daha da derine itiyorsunuz. Her seferinde biraz daha sıkıştırıyorsunuz. Sonuç? Sesi tamamen bloke eden, sertleşmiş bir tıkaç. Yani temizlik yapayım derken aslında kendi ellerimizle kulağımıza bir duvar örüyoruz. Peki bu duvar örüldüğünde ne hissedersiniz? En iyi benzetme şu. Sanki başınızı suyun altına sokmuşsunuz gibi. Etrafınızdaki bütün sesler boğuklaşır, uzaktan gelir. O canlı, net dünya bir anda sanki kalın bir yorganın arkasından duyulur hale gelir. O zaman buradan çıkarılacak en önemli ders ne? Kural çok net. O pamuklu çubukları asla ama asla kulağınıza sokmayın. İyi haber, bu durum genellikle kolayca tedavi edilebilir. Kötü haberse çözüm kesinlikle evde kendi başınıza müdahale etmek değil. Güvenli ve doğru bir temizlik için tek adresiniz bir uzman olmalı.
Tamamdır. Tıkalı boru meselesini anladık. Şimdi gelelim ikinci senaryomuza, yani kopuk kablo durumuna. Bu seferki nedenimiz yüksek sesin yarattığı o geri dönülmez hasar. Bakın, burada artık mekanik bir tıkanıklıktan değil, sistemin kalbindeki bir arızadan bahsediyoruz. İç kulağımızda sesi beynimizin anlayacağı elektrik sinyallerine dönüştüren binlerce minicik aşırı hassas tüy hücresi var. Yüksek ses bu hücrelerin üzerine gelen bir kasırga gibi. Onları büküyor, kırıyor ve yok ediyor. Ve işin en acı tarafı ne biliyor musunuz? Bu hücreler bir kere öldü mü bir daha asla geri gelmiyorlar. Yani oluşan hasar kalıcı. Peki yüksek ses ne kadar yüksek demek? Tehlike sınırı aslında sandığımızdan çok daha alçak. Şöyle düşünün. Yoğun bir trafik gürültüsü, yani yaklaşık 85 desibel, 8 saat boyunca maruz kalındığında hasar vermeye başlıyor. Bir matkap sesi, yani 100 desibel içinse bu süre sadece 15 dakika. Gittiğiniz bir rock konserindeki 120 desibellik ses duvarı mı? İşte o hassas hücrelere neredeyse anında hasar vermeye başlıyor. Madem hasar kalıcı, o zaman yapabileceğimiz tek bir akıllıca şey var. Korunmak. İşte size hayat kurtaran, uygulaması çok basit bir kural. 60'a 60 kuralı. Kulaklıkla bir şey dinlerken ses seviyesini %60'ı geçmeyin ve dinleme sürenizi günde 60 dakikayla sınırlayın. Bu kadar basit bir alışkanlık, gelecekteki işitme sağlığınız için yapabileceğiniz en büyük iyilik olabilir.
Gelelim üçüncü yaygın nedenimize. Bu da bir kopuk kablo durumu ama sebebi bir anlık bir travma değil, bizzat zamanın kendisi. Yani yaşa bağlı işitme kaybı.
Bakın şu rakam gerçekten çok çarpıcı. 65 yaşını geçen her 3 insandan biri yaşa bağlı işitme kaybı yaşıyor. Evet, her 3 kişiden biri. Bu uzak bir ihtimal değil. Ya bizim ya da en sevdiklerimizin hayatını doğrudan etkileyecek bir gerçek. Peki bu kayıp nasıl ilerliyor? Genellikle çok yavaş ve sinsi bir şekilde. Önce o en ince, en tiz sesler kaybolmaya başlıyor. Mesela bir kuşun cıvıltısı ya da bir çocuğun o incecik sesi. Ve sonuçta nereye varıyoruz? Tam da en başta konuştuğumuz o meşhur şikayete, duyuyorum, yemin ederim duyuyorum ama ne dediğini bir türlü anlamıyorum. Bu yıpranmayı geri çevirmek mümkün olmasa da çözümsüz değiliz. En etkili çözüm genellikle modern işitme cihazları. Ama burada çok kritik bir detay var. Mesele sadece kulağın duyması değil, beynin de duymayı yeniden öğrenmesi. Beyin uzun süre alamadığı ses sinyallerini işlemeyi unutur. Cihaz takıldığında beynin bu yeni seslere adapte olması gerekir. İşte bu yüzden ne kadar erken başlanırsa beynin oyun süreci o kadar kolay ve başarılı olur.
Geldik dördüncü ve son nedenimize. Bu diğerleri kadar sık duyulmasa da mekanizmasıyla gerçekten çok ilginç bir durum. Otoskleroz.
Orta kulağımızda sesi iç kulağa ileten minicik bir zincir gibi çalışan 3 tane kemikçik var. Otoskleroz durumunda anormal bir kemik büyümesi bu zincirin son halkasını, yani üzengi kemiğini adeta bulunduğu yere kaynaklıyor, kireçleniyor ve hareket kabiliyetini tamamen yitiriyor. Hareket olmayınca ses de iletilemiyor. Yani bu da bir nevi tıkalı boru senaryosu ama bu sefer tıkanıklığın sebebi hareketsiz kalmış bir kemik.
Ve işte bu hastalığın en tuhaf, en akıl almaz özelliği. Bu durumu yaşayan insanlar size şunu söyleyebilir. Ben en iyi gürültülü bir kafede, bir otobüste duyuyorum. Kulağa ne kadar mantıksız geliyor, değil mi? Nasıl olur da gürültü duymayı kolaylaştırabilir?
Cevap aslında şaşırtıcı derecede basit. Çünkü gürültülü bir ortamda ne yaparız? Hepimiz istemsizce daha yüksek sesle konuşuruz. İşte o yükselen sesin yarattığı titreşim enerjisi, o sabitlenmiş kemikçiğin yarattığı engeli aşmaya ve sesi iç kulağa ulaştırmaya yetiyor. Olay bu. Peki kimler risk altında? Genellikle genetik bir yatkınlık söz konusu, ayrıca kadınlarda erkeklere göre 2 kat daha sık görülüyor ve hamilelik gibi hormonal değişimlerde tetikleyici olabiliyor.
Bu durumun güzel tarafı, oldukça etkili bir cerrahi çözümü olması. Stapedektomi denilen bir operasyonla o işlevini yitirmiş, kireçlenmiş kemikçik çıkarılıyor ve yerine sesi mükemmel bir şekilde ileten minicik bir protez takılıyor. Bu yöntemle işitme büyük ölçüde, hatta bazen tamamen geri kazanılabiliyor.
Evet, 4 farklı senaryo gördük. Kulak kiriyle tıkanma, yüksek sesle hasar, zamanla yıpranma ve bir kemiğin sabitlenmesi. Peki, tüm bu bilgilerden sonra asıl önemli olan ne? Asıl önemli olan sizin ne yapmanız gerektiği.
İşte aklınızda kalması gereken en kritik, en hayati mesaj, lütfen kendi kendinizin doktoru olmayın. Sorun size kulak kiri kadar basit görünse bile yapacağınız yanlış bir müdahale kalıcı hasara yol açabilir. Atılacak tek güvenli, tek doğru adım bir kulak burun boğaz uzmanına görünmek ve doğru teşhisi ondan almaktır.
Ve bu bölümü sizi düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirelim. Gelecekteki işitme sağlığınızı korumak için daha bugünden itibaren atabileceğiniz o küçücük tek bir adım ne olabilir? Belki de sadece müziğin sesini bir tık kısmaktır, belki gürültülü bir ortamda artık kulak koruyucu takmaktır ya da belki de uzun zamandır ertelediğiniz o kontrol randevusunu almaktır. Unutmayın, gelecekteki dünyanızın sesleri bugün atacağınız bu küçük adımlara bağlı.